Taha Akyol, Karar Gazetesi. İki Erdoğan. Tahıl Koridoru Anlaşması milyonlarca insanı aç kalmaktan kurtarabilecektir. Bunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başarısını teslim etmek hem dürüstlük hem objektiflik gereğidir. Fakat Türkiye'nin dış politikada sürüklendiği yalnızlığı ve bunun yarattığı hasarı dile getirmek de objektiflik ve dürüstlük gereğidir. Rusya ve Ukrayna, Türkiye'nin ve B M'nin arabuluculuğuyla iki gün önce Dolmabahçe'de tahıl ve yiyecek maddelerinin Ukrayna limanlarından emniyetli sevki girişimi belgesini imzaladılar. yirmi beş milyon ton buğday boğazlardan dünyaya ihraç edilecek. Şimdiden A B D piyasasında buğdayın fiyatı yüzde beş, mısırın fiyatı yüzde bir düştü. Batılı hükümetler ve basın bile Erdoğan'dan takdirle bahsediyorlar. Bile diyorum çünkü Erdoğan somut sorunlar dışında bile sürekli Batı karşıtlığı yapıyor. Batı da Erdoğan'ı otokrat olarak görüyor. Güven faktörü. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın politikalarını destekleyen Profesör Burhanettin Duran dün sabahta şöyle yazdı. Tahıl koridorunun açılması Türkiye'nin hem Ukrayna hem de Rusya ile müzakereleri yürütebilen güveni sağlayabilmesiyle mümkün oldu. Doğru, tahıl koridoru olayı Türkiye'nin dengeli, taraflara güven veren sonuç odaklı diplomasi metotlarıyla dış politikada başarılı olabileceğinin somut bir örneğidir. İşin içinde B M'nin de olması elbette çok önemli bir faktör. Erdoğan, Rus saldırısının başladığı yirmi bir Şubat'tan beri Moskova ile Kiev arasında mekik diplomasisi denilen ilişkileri yürüttü. Putin uzun süre direndi. Erdoğan süreç boyunca soğukkanlı davrandı. Kiev'de de Moskova'da da tepki yaratacak tavırlardan sakındı. İlk defa on üç Temmuz'da Ukrayna ve Rusya heyetleri İstanbul'da bir araya geldi. Ekonomide kriz, dış politikada eksen sorunları yaşayan Erdoğan'ın hem buğday ithalatına zorunlu ihtiyacı vardır hem de dış ilişkilerde bir prestij sergilemeye. Malum seçimlere bir yıl var. Ekmek fiyatları beş lira. Erdoğan duygularıyla da çözüme odaklandı. Bunu vurguluyorum çünkü Erdoğan'ın tavırlarında duyguları çok etkili oluyor. Yalnızlaşan Türkiye. Gerçekten uluslararası ilişkilerde güven sağlayabilmek diplomasinin birinci şartıdır. Şu doğru tespitte Sayın Duran'dan. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın güçlü liderliği ve proaktif dış politikası Körfez başkentlerini kaygılandırmıştı. Bu kaygı Körfez elitleri nezdinde Türkiye'nin de sınırlandırılması gereken bir ülke olarak konumlandırılmasına sebep olmuştu. Evet, Türkiye Akdeniz'de böyle yalnızlığa sürüklendi. Temel sebep Erdoğan'ın Mısır'daki İhvan-ı Müslimine verdiği proaktif destektir. Darbeyi kınamakla yetinmeyip Mısır hükümetine karşı sürekli kampanya yürütmesi, Türkiye topraklarını ihvana açması gibi politikalar Arap rejimlerini kaygılandırdı, onları Yunanistan'ın yanına itti.
Sisi'nin seçilmesini protokol gereği kutlayan Abdullah Gül'ü bile eleştirmişti Erdoğan. Erdoğan'ın bu politikası yeryüzünde hangi devletle ilişkilerimizde güven yarattı? Profesör Duran bunun ilişkilerde güven sağlayan bir politika olduğunu söyleyebilir mi? Tahıl koridoru nasıl rasyonel diplomasinin başarısıysa bu da ideolojik ve duygusal politikanın yarattığı ağır hasardır. Reform dönemi. İleride bugünleri yazacak tarihçiler iki Erdoğan'dan bahsedecek. Biri ilk on yıldaki ihtiyatlı, rasyonel davranışlı, A B yönünde reformist Erdoğan. Öbürü o Erdoğan'ı bastıran ideolojik, ben merkezli, güç odaklı Erdoğan. Cumhurbaşkanlığı sistemi bu Erdoğan'ın somutlaşmasıdır. Batı'nın sermayesini ısrarla isteyen bu Erdoğan, Batı'nın insan hakları, özgürlükler ve hukuk eleştirilerinden şahsen rencide oluyor. Dün göklere çıkardığı A B için Haçlı İttifakı diyor. Durumu bugün toparlayabilir mi? Nasıl ki ekonomide reformun ön şartı Merkez Bankası bağımsızlığı, şeffaf ihale kanunu gibi yapısal reformlardır ama Erdoğan bunları kendi elinde tutmak istiyor. Batı ile ilişkileri eski düzeye çıkarmanın da yolu AİHM kararlarının bağlayıcılığı, özgürlükler, hukuk gibi bizim anayasanın da emri olan değerler. Ama Erdoğan bu alanlarda da son sözü elinde tutmak istiyor. İkinci Erdoğan'ın birincisine dönmesi kolay gözükmüyor. Kendisi bunu iki bin yirmi sonbaharında faiz acı ilaçtır, reform dönemine giriyoruz diyerek denedi, dört ayda vazgeçti zaten. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.